Hepinize merhabalar arkadaşlar. 27 Mart Pazartesi Bursa At Yarışı yorumları için sizlerle birlikteyim. Bursa'da 8 koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve şansı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İkinci koşu ile birlikte başlayacak olan 7'li presinin ilk ayağında kısa vade 7'de 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda 7'li presi oynamayı düşünen arkadaşlarım için Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 1 numaralı Gürpınarlı isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 17'de 4 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Ali Yıldız'la piste çıkacak olan 11 numaralı Kalibration isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan 9 numaralı Çayır Ağası isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Eray Çizik'le piste çıkacak olan 4 numaralı Bart Boy ve Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan 8 numaralı Sinotisi isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Tolga Yıldız'la piste çıkacak olan 3 numaralı Esen'in oğlu isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Görkem Özçelik'le piste çıkacak olan 4 numaralı Baba Fahrettin isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Eray Çizik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Bakkör isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusu altılı ganyan 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 17'de 5 ve yukarı Arapların 1300 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Fırat Aslan'la piste çıkacak olan 3 numaralı Parana isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Tolga Yıldız'la piste çıkacak olan 6 numaralı Balkan Ağası isimli safkan olacak.
Bu yarışın sürprizini ise Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 7 numaralı Can Oğulcan ve Cemal Paso ile piste çıkacak olan 2 numaralı Eymen Ağa isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vadede de 4 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Mehmet Kaya ile piste çıkacak olan 5 numaralı Mavi Kılıç isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 7. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise Maiden 4 yaşlı Arapların 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Onur Yıldız'la piste çıkacak olan 2 numaralı Fukara isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Okan Gökçe ile piste çıkacak olan 5 numaralı Öntaç isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Eray Çizik'le piste çıkacak olan 7 numaralı Armağan Hanım isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 4 ve yukarı Arapların 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Görkem Ölçek'le piste çıkacak olan 12 numaralı Gülen Kızım isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Cem Altun'la piste çıkacak olan 4 numaralı Kızım Aysima isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Gökhan Kocaga ile piste çıkacak olan 5 numaralı Sabır Çiçeği isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Bursa tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni haftada şans sizinle ve kazancınız bol olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.